iki Eylül Mahallenizde Muhtarlar Konuşuyor programımızın bu haftaki konuğu Akçağlan Mahallesi Muhtarı Ali İrfan İbiş oldu. Sayın İbiş ile Akçağlan Mahallesi'nin sorunları ve çözüm önerileri üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler. Sevgili muhtarım, Ali İrfan İbiş kimdir? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. İsmim Ali İrfan İbiş. bin dokuz yüz elli dört Mihalıççık doğumluyum. Bir tane evladım var. Evliyim. Aşağı yukarı otuz beş bu dönemi tamamlarsak otuz beş yıldır Akçaalan Mahalle Muhtarlığı'nın mülki amirliğini, mahalle muhtarlığını yapıyorum. Ortaokul mezunuyum. Daha önce bu mahallede esnaflık yaptım. Mahalle beni çok iyi tanır. Ben de mahallemi çok iyi tanırım. Sorunlarla, mahallenin sorunlarıyla ilgileniyoruz. Çözme görevini tabii üstlendik. Yapacağız. İlgili makamlara iletiyoruz. Valla çözebildiğimizi çözüyoruz. Gücümüzün yettiği yerde çözüyoruz. Çözemediklerimizi artık bizim aşan sorunları çözemiyoruz.
Muhtarım, vatandaşlardan size gelen şikayetler ne mahalle sakinlerinden?
Mahalle sakinlerinin şikayeti, şimdi bizim mahallelerimiz eski mahalle, oturmuş mahalle. Ee, benim mahallem iki parça. Bir tramvay yolunun üst tarafı var, bir tramvay yolunun alt tarafı var. Tramvay yolunun alt tarafında yedi sokağın bir caddem var. Tramvay yolunun üst tarafında on bir sokağın bir caddem var. Çok fazla sorun yok ama tabii kentsel dönüşümle ilgili bir e, şu anda mahallelerde çalışmalar var. Bir envanter çıkarıyorlar. İşte sokakların e, tamiratı, sokakların işte asfalt tamiratı, yol, taş tamiratı. Başka da öyle çok fazla bir sorun yok. Bir de bizim en büyük sorunumuz, bizim mahallemiz iki parça dedim ya, alışveriş merkezi tramvay yolunun karşı tarafında. Tramvay yolunun karşı tarafında olduğu için vatandaşların oraya geçebilmesi için tramvay yolunun ya içinden geçecek, ya lisenin, Atatürk Lisesi'nin önünden yaya geçidinden geçecek veya adli şu alan önü e, tra, e, tramvay durağının oradaki yaya yolundan geçecek. Onun için buraya bir üst geçit çok önemli, çok ihtiyaç. Birkaç tane yavruyu burada tramvayın altında bıraktık. Onun için buranın en önemli sorunlarından bir tanesi üst geçit. Bir şekilde üst geçit yapılması lazım. Perşembe pazarı var. Çünkü her hafta perşembe günü vatandaş lisenin oraya, Atatürk Lisesi'nin oraya perşembe pazarına gidiyor. Onun için ihtiyaçların en büyüğü o.
Bunun dışında bir sorun, bir talep yok mu vatandaşlardan gelen?
Ufak tefek temizlikte aksamalar oluyor ama onu istişare ederek çözüyoruz. İşte bu boş, boş arsalar var mahallelerimizde genelde. Bilhassa yukarı tarafta. Bu arsalardaki eski evler, atıl evler yıkıldı. Arsalar şimdi çöplük veya otopark haline geldi. İşte bunların yazın maalesef ot oluyor. Ot daha sonra kuruyor. Kuruduğu zaman yangın tehlikesi atlatıyoruz. İşte buraların ya kapatılmasını talep ediyoruz ya da sahiplerinin bulunarak kapattırılmasını e, istiyoruz. Genelde ben belediyeden biçim için rica ediyorum ama belediye biçimi tam, yani alanın tamını yapmıyor.
Bir metre kenarlarından biçiyor, orta kısmı kalıyor. Şimdi biraz önce bir Şerbetçi sokakta bir yerde bir vatandaşın teki herhalde serhoş diye bahsettiler. Bir sigara izmariti atmış. Sigara izmariti, izmaritiyle otlar tutuşmuş, kuru otlar. Arabalar var. Orada evler var. Evler eski evler. Tarihi evler, Allah muhafaza. Yani son anda e, itfaiye geldi de yangını söndürdük. Yani sigara atmış vatandaş. Onun için bizim bu boş arsalarımızın ıslah edilmesi lazım. Yani ben belediye başkanına toplantılarda da sık sık dile getiriyorum. Oraların bir şekilde kapatılması lazım. Ben hatta kendisine dediğimde oralara Odunpazarı evlerinin resimlerinin takılarak hem kötü görüntünün kapatılması hem işte bu mezberelerin kapatılması için uygun olur dedim ama maalesef bir girişim olmadı. Akçaalan Mahallesi Eskişehir'in kuruluşuyla var olmuş bir mahalle. Ama arada sıkışmış kalmış küçücük bir mahalle olduk biz. Kurtuluş Mahallesi falan bizden bölünme. Yani bizim Akçaalan Mahallesi Sarar İmam Hatip'e kadar bütün e, tapularda Akçaalan geçer. Daha sonra işte birileri muhtar olmak için herhalde eskiden bizden bölmüşler. Kurtuluş Mahallesi oluşmuş. E, tabii mahalle sınırlarıyla ilgili sıkıntılarımız var. İki, ben mahallem küçücük arada kaldı. Deliktaş bir tarafında komşu, Kurtuluş bir tarafında komşu. Yukarıda bir Dedelek sokak var. Dört mahalleye ait küçücük bir sokak. Bunu biz belediye başkanlarına mütakip defalar ilettik. Ama maalesef hiçbirisi yani bir çözüm getiremedi.
Metruk ev problemi var mı Sayın Muhtarım?
Metruk ev problemi var. Onu mahalle polisi kanalıyla yıktırıyoruz. İşte karşımda vardı bir tane. Yani de, genelde oralarda işte hoş görünmeyen olaylar oluyordu. Alkol, işte başka olaylar oluyordu. Vatandaşlar rahatsız oluyordu. Mahalle polislerinin e, ve kaymakamlık toplantılarında dile getirerek onların çoğunu yıktırdık. Şu anda yok. Benim en büyük sıkıntım boş arsa. Boş arsalar e, yani bir sıkıntı, işte böyle çöplük oluyor. Bak sigara izmariti atmış vatandaş, yanmış. Onun için belediyenin bu işe e, bilhassa girmesi lazım. Ha, belediye diyor ki ben vatandaşın arsasını temizleyemem. Yani temizlik görevi varsa, mahalleye de zarar veriyorsa bence temizlenip bedelinin vatandaştan alınması gerekir. O konuda bir karar almaları lazım. Biz çağırıyoruz. İşte bir metre kesiyor, kenarları temizliyor, ortalar olduğu gibi kalıyor. Bunlar yani mahalleler için hakikaten tehlike.
Yola cepheli tarafı kesiyor değil mi sadece? Yola cepheli tarafı, sokaklara cepheli tarafı.
Efendim? Evet. Yalnız sokağa, yani caddelere, sokağa vatandaşın geçtiği yerlere bir metre kenarlardan temizliyor, ortasını bırakıyor.
İçeri girmiyor. Evet.
Özel mülk diyor.
Özel mülkiyet diyor. Ben burayı biçemem diyor. İşte e, biçersem diyor birisinin yanlışlıkla ağacını kesmişiz ileride diyor. Bizden işte ağaç parası talep etti diye bir şeyler bir şey. O da belki kendince haklıdır ama bunun bir çaresi olmazsa belediye temizleyecek, parasını talep edecek. Yani belediye bana zarar olmuyor. Bana da zarar oluyor. Vatandaş geliyor serzenişte bulunuyor ama en çok belediyelere zarar oluyor. Ya belediye bunu niye temizlemiyor? Niye olmuyor? Şimdi Eskişehir'de camisi, okulu olmayan tek mahallelerden birisiyim ben. Eskişehir'in kuruluşuyla var olmuş bir mahalleyim ama maalesef işte bizi küçülte küçülte ne okul var bizim mahallemizde ne cami var.
Evet. Nüfus ne kadar?
Nüfus iki bin dört yüz.
iki bin dört yüz.
Evet.
Seçmen.
bin yedi yüz altmış, bin yedi yüz elli civarında.
Evet. Yani neredeyse her nüfus bir seçmen pozisyonuna gelmiş.
Aynen. Aynen.
Genç nüfus da yok demektir yani.
Yok. Yok. Genelde bizim yukarı taraflar bilhassa eski insanlar.
Evet.
E, caddenin alt tarafı biraz evler büyüdü. İşte apartmanlar oluştu. Apartmanlar oluşunca tabii değişken insanlar gelmeye başladı. Şimdi bu yeni çıkan nüfus kanunuyla yani değiş, e, nüfus kanunuyla biz maalesef mahallelerimizdeki oturanları da tanıyamaz hale geldik. Ancak böyle tebligatlar geliyor. Vatandaşları öyle tanımaya başladık. Çünkü e, bu yeni çıkan kanuna göre vatandaş adres beyanı için nüfusa gidiyor. Nüfusa gittiği zaman bize gelme zorunluluğu olmuyor. Olmuyor. Olmadığı için de biz vatandaşı tanıyamıyoruz. Ama ben mütakip defalar dernek başkanlığı da yaptım. Muhtarlar Dernek Başkanlığı. O meyanda görüştüğüm siyasilere, milletvekillerine, işte yapılan valilik toplantılarında, e, şeyde genel merkezdeki yönetim kurulu toplantılarında bizim hep talebimiz nüfusa kaydolacaksa vatandaş, yani nüfus kayıt yapacaksa o işin ilk ayağı muhtar olmalı. Çünkü nüfus müdürlüğünde oturuldukta, oturdukları yerde o mahalle e, talep edilen yani bildirilen evin oturulacak durumunun olup olmadığını bilemez. Mesela şu bitişimde ev var. İki tane atıl ev var. altı yedi tane adam oraya kaydolmuş. Bunlar kötü niyetli insanlar. İşte piyasayı dolandırmışlar. Piyasayı dolandırınca maalesef burası bak bekleyip duruyor, evrakları yok. Ama bize gelse, yani bizden belge istese o kaydeden insanı, biz orada oturulmaz diye belge verem, vermeyiz. Nüfusta kaydedemez. Kötü niyetli insanlara çanak tutmuş oluyoruz.
Değerli takipçiler, iki Eylül Mahallenizde Muhtarlar Konuşuyor programının sonuna geldik. Akçağlan Mahallesi Muhtarı Sayın Ali İrfan İbiş'e teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.